Hadi gel top oynamaya gidelim Duhan.
Akın, Duhan top oynamaya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Ben de geleyim sizle.
Gel.
Tamam geliyorum. Ay.
Oo. Hadi oynayalım Duhan.
Hadi oynayın, top oynayın.
La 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 la. La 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 la.
Topu birbirinize alsanıza ya. Voleybol falan oynayın.
La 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 la. Hadi voleybol oynayalım Duhan.
Öyle bebek gibi oynuyorsunuz.
Hayır, ben onu alayım.
Aa.
Ya bu ne ya? Burada örtü falan ne işi var burada örtünün falan?
Aa, evet, bu ne?
Ha? Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Ne bu? Nerede? Ne? Siz mi attınız buraya bunu?
Yo.
Duhan sen mi koydun bunu buraya?
Aa, bir ses geliyor.
Aa! Kedi sesi geliyor.
Aa, ne var onun altında? Yavru kedi mi var?
Duhan?
Hayır, yavru kedi değildi.
Kedi mi var?
Hayır, yavru kedi değildi.
Ya bu kedi nereden geldi evimize? Biz kedi beslemiyoruz ki.
Bir atayım bakayım.
Hayır atma atma.
Aa, ses geldi.
Bak. Yine miyavlıyor.
Ses geldi.
Hayır atmayın.
Aa, bak yine ses geldi.
Atmayın, atmayın, atmayın.
Aa, aa.
Atmayın. Bakacağım şimdi. Kedi varsa zarar verebiliriz.
Ama bir şey olmaz ki, toplar ağır değil.
O ne? Aa, kedi. Yavru kedi. Duhan bakayım. Bakayım dur. Göster. Göster bakayım yavru kedi. Ay çok tatlı.
Ben bakayım arkadaşınım. Ben senin arkadaşınım.
Ya getir bakayım. Çok tatlıymış o ya. Bir kere gösterir misin? Tamam bir kere bakacağım vereceğim. Ver.
Şöyle göster elinde bize bakayım bir görelim.
Hadi bakayım bir kere göster.
Ama uyudu.
Uyudu.
Tamam bir kere göster bakacağım. Hemen vereceğim, hemen vereceğim ver. Ya merak ettim kedi ya, göstersene Duhan. İyi tamam gösterme.
Aa, bunun altına girmiş kedi, gördünüz mü?
Evet aynen. Duhan biz bu kediyi sahiplenelim mi?
Örtünün altına girmiş.
Tamam artık bu bizim kedimiz oldu. Adı ne olsun? Akın, Duhan. He?
Pamuk olsun.
Ne olsun?
Pamuk olsun.
Aa evet bak. Pamuk koyduk ismini Akın. Çok tatlı.
Evet.
Göster bakayım. Göster bakayım kedine. Ay çok tatlı ya. Seveceğim ben. E yapıyor ona. Hadi sen uyut kedini arkada tamam mı? Kedini uyut arkada getir Duhan. Yanımda getir, yanıma getir, yanıma.
Şuraya yatır bakalım kediyi.
Gel getir. Ha?